Hepinize selamlar, ben Duygu Köseoğlu. Sezon 6 Nişancı Güncellemesi videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak Corki ile başlayalım. Özellikle Corki'yi çok fazla merak ediyorum ben. Şimdi Corki'yi size şöyle anlatayım ya, merak ediyorum derken şimdi teslimatını merak ediyorum. Her 5 dakikada bir, yani bunun süresi daha sonra belki şeylerle falan değişebilir. İlk 5 dakikadan sonra şimdi teslimat gelecek bir tane. Teslimatı gidip alacağız. Teslimatı aldıktan sonra W'nuz çok fazla güçleniyor. Teslimatı alıyorsunuz. Uçağınızda büyük ihtimalle uçağımıza takacağız onu. Corki'nin bindiği uçağa takacağız. Ondan sonra da hemen 1 dakika süresi var sanırım bitene kadar. Ben o yüzden bir W'ye şey veriyorum. Hani biraz daha güçlendiriyorum W'yu. Şimdi bu arada pasifin süresi bitmek üzere işte. En önemli şeyden bahsetmeyi unuttum. Artık Corki'nin normal saldırı normalde işte gerçek hasar veriyordu. Şimdi artık büyü hasar veriyor. Yani normal saldırının yarısı 45 artı 49, mesela 49 mor olan. Teslimat aldıktan sonra W'nuz çok fazla güçlenecek ama çok kısa süreli güçlenecek. O yüzden şey kullanmanız gerekiyor. Biraz daha dikkatli kullanmanız gerekiyor. Ve teslimatımı almaya geliyorum. Ve bu şekilde teslimatımı kullanıyorum. Üzerimde hızı var. Şu anda görüyorsunuz. Bir dakika yaklaştırayım birazcık şöyle. Bu şekilde daha hızlı gidiyoruz. Şimdi W artık birazcık fazla vuracak. Kullanıyorum. Bu şekilde tekrardan da W'nuzu kullanabiliyorsunuz. Ben daha gitmeden ultimizi yedikten sonra şimdi sıradaki ADC'lere geçelim. Yani nişancılara geçelim daha doğrusu. Alışkanlık. Sıra Graves'te. Graves'te daha önce böyle League of Legends'a gelmemiş bir şekilde bir oynama sistemi geldi diyebiliriz. İki tane mermisi var, cephanesi var ve pompalı tüfeği var. Pompalı tüfeğinde de şu şekilde iki mermisi bitecek ya bunun. Mermileri bittikten sonra tekrardan doldurması gerekecek. Şimdi ben Q yeteneğini vereceğim. Q yeteneğini de anlatayım size. Bir şey, şöyle bir T şeklinde bir bulut izi bırakıyor. Yani barut izi bırakıyor gibi düşünebilirsiniz. Birkaç saniye sonra patlıyor ve aynı zamanda patlattığı şeye tekrardan geri geliyor. T şeklinde. Bunu eğer duvara yaparsanız duvara değdiği gibi patlayacaktır. Mesela duvara normalde direkt burada sektiği şeklinde patlatabilirsiniz. Mesela rakibiniz de bir yerde işte rakibiniz sizi işte sıkıştırdı. Öldürebilirsiniz ama ekstradan bir şeye ihtiyacınız var. Hani süreniz de kısıtlı. Direkt mesela Q'yu duvardan sektirerek patlatabilirsiniz. Onun işte gitme anını bekleyerek bir şey yapmanıza gerek kalmaz yani. Düz vuruşlarına geliyorum. Düz vuruşları artık minyonları ittirebilme özelliğine sahip. Şu şekilde Şampiyon olmayan her birimi ittiriyor daha doğrusu. Öyle söylersem daha şey olur, doğru olur. İlk vurduğunuz birime taban hasarını veriyor. Örnek veriyorum %75 buna hasar veriyorsa %30'da yandakilere ya da %25'e yandakilere hasar veriyor. Koni şeklinde pardon, düz vuruşu. Koni şeklinde her tarafa sekecek bir şekilde ve ittirecek bir şekilde vuruyor. Çünkü pompalı tüfek mantığında gerçekten de öyle oluyor aslında. Şimdi bir tane cephanesi bitti. Ve doldurmak zorundayım. Doldurmasını beklemek zorundayım. O yüzden çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Ki mesela şu an cephanesini doldurmak zorunda kaldı bu. Bana ateş edemedi hatta. İyi oldu aslında karşıma Graves gelmesi. Bu arada Q'nun da özellikle patlamasını bana ne kadar hasar verdiğini görebilirsiniz. E'si aynı şekilde. Değişiklik yok. Mesela onu kör ettim ve patlatmak istedim. Gerçi tuttursaydım gayet güzel olurdu. Belki kaçamazdı vesaire. Önceden atıp da belki yavaşlatabilirdim aynı şekilde. Şimdi E'sine gelirsek. Graves'in eski pasifi artık E'sinde. Yani bunu aktif ettirdikten sonra şimdi armoruna bakalım. Ne kadar benim şeyim var, zırhım var. 38 şu an. Kullandım. 48 oldu.
Lights out. Night, night.
İçinde kalmam hiç hoş olmadı. Ay.
Easy, partner.
Şuradan da görebilirsiniz. Sayılar da burada zaten şey oluyor. Birikiyor. Bu arada kaçsam iyi olur buradan. Güzel flash'ı boşa gitti.
Always trouble.
<laughs> Graves'in ultisine geldiğimizde Graves'in ultisinde çok büyük bir güçlü bir fişek ateş ettiğini düşünün. Ateşlediğini düşünün. Ki onun etkisine geriye savruluyor. Yani Graves artık ultisini atarken geriye doğru gidecek. Aynı zamanda ilk vurduğu hedefe, ilk çarptığı hedefe daha doğrusu çok ağır bir hasar verdikten sonra da arkasındakilere de büyük ihtimalle şimdi size nasıl sekeceğini göstereceğim. Ultiye verdikten sonra koni şeklinde bir patlama oluyor şu şekilde, üçgen şeklinde. Oradan da zaten görebilirsiniz. Kog'Maw'a gelirsek şimdi pasifi zaten patladığında, öldüğünde etrafındaki şampiyonlara ya da etrafındakilere, daha doğrusu etrafındaki rakiplerine %25 mesela gerçek hasar vuruyor. Gerçi bu siz seviye atladığınızda artıyor birazcık. Q yeteneğine geldiğimizde pasif olarak ekstradan bir %15 saldırı hızını aldık, tamam mı? Aktif ettiğimizde de bir tane tükürük fırlatıyor. Tükürük fırlattığında rakibinin büyü direncini ve armorunu düşürmüş oluyorsunuz. W yeteneğine gelirsek W yeteneğinde 6 saniye boyunca 90 saldırı menzili ekstradan, yani bu ilk tabi seviyede atlattığınızda %100 toplam saldırı hızı alıyorsunuz. Üzerine şimdi E'sine gelirsek E'si aynı şekilde yere bir yavaşlatma atıyor. Şimdi W'sunu göstereceğim bu arada, onu bekliyorum. W ve E'yi de göstereceğim. E'si bu şekilde yavaşlatma. W açıyorum. Hazır mısınız? %0.83 var burada saldırı hızım.
78 artı 4 4 vuruyordu. 78 artı 2 2 vuruyor şimdi. Yani büyük ihtimalle mahvolmuş kralın kılıcıyla aldığınızı düşünün ve mesela şu an bunu ben yükseltiyorum tekrardan. %120 atak şey aldık, range aldık ve sürekli vuruyorsun, yani sürekli vuruyorsun. Mesela şey aldığınız zamanlarda düşünün. Ejderhaya gidiyorsunuz takım arkadaşlarınızla birlikte. Ejderhayı alırken, ejderhayı alırken, ejderha değil, ejderhayı alırken büyük ihtimalle daha hızlı alabileceksiniz. Eğer ultisine gelelim. Ultisinde her seferinde eğer arda arda kullanırsanız, çok kısa sürelerde kullanırsanız gitgide mana değeri artıyor. Eğer rakibinize attığınızda canı %50'nin altındaysa biraz daha normal vurduğundan fazla vuruyor ve eğer %25'in altındaysa %50'nin altındaki vurduğundan çok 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 daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Yani artık rakiplerinizi böyle kaçarken ultiyle öldürme olasılığınız çok çok fazla. Şimdi Miss Fortune pasifi değişti. Şıp sevdi. Love tap. Nasıl demek isterseniz. Artık bunun düz vuruşları vurdukça her seferinde vurduğu bonus fiziksel hasar artacak. Şimdi Q'suna gelirsek de, bu arada ben Q'sundan başlayacağım. Q'su da şöyle, bir tane şey vuruyorsunuz, şampiyona vuruyorsunuz. Şampiyondan arkasındaki şampiyona sekiyor ya da düz bir şekilde sekecek arkasından. Şimdi zaten size göstereceğim. Bu arada üzerine de şey oldu. Pasifini görüyorsunuz. Şimdi W'ye veriyorum. W'ye gelirsek de W'su da şöyle, pasifi 5 saniye sonra herhangi bir şekilde kombata girmezseniz, herhangi bir şekilde direkt olarak hasar almazsanız bizim saldırı hızımız giderek artacak. Burada bizim şeylere vurmamız fark etmiyor mesela. Hasar vermemiz ya da minyonlara vurmamız fark etmiyor. Hasar almadığımız sürece sorun yok. E yeteneğine gelirsek de E yeteneği şu şekilde hemen verelim. Tepeden mermi yağdırıyoruz ve bu yağdırdığımız mermiler ne yapıyor? 90 artı 0 tarzında sizin büyü hasarınıza orantılı olarak rakiplerinizi yavaşlatacak ve onlara da %40 oranında yavaşlatıyor rakiplerinizi, aynı zamanda 2 saniye boyunca duruyor ve o süre içerisinde toplamda 90 artı ne kadar büyü hasarınız varsa onunla orantılı bir şekilde hasar veriyor. Mesela E'yi de atalım. Bu şekilde gayet hasarımızı verdik oradan. Bu arada 36 idi, şimdi 44 oldu. Yani bonus şekilde bize ekstradan hasar sağlıyor. Bu arada Q'sunu gördünüz değil mi? Şimdi mesela ateş ettim ya, aynı düz bir şekilde arkasındakine de sekti. Arkadaki birime de sekti. Yani bu ne demek oluyor? Direkt mesela minyonu ateş edersiniz. Minyonla da rakibe sektirmeye çalışırsınız. Şimdi deneyeceğim. Ay, ups, biraz <laughs> benim hatam oldu.
Direkt minyonun arkasından sekiyor ve siz de bu şekilde alıyorsunuz. 6 level'dayız. 6 level olduk. 6. seviye olduk. Ve şimdi 3 saniyeni atıyor ve her şeyde dalgada daha da fazla vurmaya başlıyor. Daha fazla daha doğrusu mermi atıyor. Bu sırada sizin critleme ihtimaliniz de artıyor aynı şekilde ulti ile birlikte. Yani bu sırada zaten ulti atarken level atladığımızda da bunun şeyi artacak. Ultinin verdiği statlar, değerler artacak.
You got dangerous eyes. I like that.
Şuradan da ultiyi de farkında olmadan şey yapmış oldum. Sıra Quinn'de. Quinn'e baktığımızda da şöyle pasifi değişmedi. Pasifi aynı. Zaten her 8 saniyede bir yakındaki rakibi savunması olarak işaretliyor. Savunmasız olan rakip zaten belli bir süre görünür olarak, yani görünmez olamıyor, bize görünür oluyor. Ve zaten düz vuruş yaptığımızda çok daha fazla ona ekstradan hasar veriyorduk. Şimdi Q yeteneği artık kör etmiyor. Q yeteneğini kullandığınızda düz bir hat boyunca bizim kuşumuz uçacak. İlk çarptığı hedef savunmasız özelliği kazanacak. Yani pasifinin savunması özelliği kazanacak ve yine aynı şekilde alana vurmaya devam edecek. Bir de eğer şöyle bir şey olursa, eğer bir unit, bir birim öldürürseniz Q ile birlikte bekleme süresi yarıya düşüyor.
Stay alert.
Mesela 11 saniye bekleme süresi varsa 5,5 saniye oluyor. W'suna geldiğimizde W'muzu aktif hale getirdiğimizde ne yapıyordu? Ne yapıyordu? Bize belirli bir alanı gösteriyordu. Belirli bir alanı bize gösteriyordu. Eğer savunmasız olarak işaretlenmiş birine vurursak da zaten ekstradan, bir dakika, ekstradan saldırı hızı ve hareket hızı kazanıyormuşuz.
Find out
E yeteneğine bakarsak da bu arada E yeteneği de şu şekilde aynı. Yine rakibin üzerine atlıyor. Onda bir yavaşlama etkisi bırakıyor. Aynı zamanda onda bir de bu savunmasız yani pasif özelliğini bırakıyor etkili.
light from the sky.
Şuradan bir birimi öldürdük. 5,5 saniye falan düştü cooldown'da. Aynı şekilde Quinn'in ultisine bakarsak da ultisinde 2 saniye, pardon bir dakika basıyorum.
You're the Now!
2 saniye odaklanma süresi var. 2 saniye odaklandıktan sonra sürekli Valor'la şey arasında gidip gelebiliyoruz. Quinn'le Valor arasında gidip geliyoruz. Bizi artık şey taşıyor, Valor taşıyor şu şekilde.
Is that the
Mesela ne yaptım? 6 oldum ve şimdi gidiyorum. Ve bir de bu arada Valor'dayken, Valor'ı taşırken ultisinde Q ve E önceden şey yapıyordu ya.
I believe I do the best now.
Quinn'le oynarken önceden Q ile kör edebiliyordunuz, E ile saldırabiliyordunuz falan. Sonradan R ile dönüş yapıp yere inebiliyordunuz. Bu sefer örnek veriyorum mesela E komutu verdiğimde Valor direkt gidecek ve siz direkt ultiden çıkıyor olacaksınız. Bir daha odaklanırsam tekrardan Valor beni alıyor. Ama saldırı komutu verdiğim anda beni bırakıyor.
Time. Go for the eyes.
İşte böyle bir şey olmuş. Evet, son olarak da Caitlyn'e bakmak istiyorum. Caitlyn'de çoğu her şeyi aynı gibi gibi. Yani şöyle W'su artık, yani sizin tuzaklarınız artık üzerinize yük olarak birikiyor. 3 tane yük birikiyor ve arda arda kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde.
Ve bu şeye, tuzağa yakalanan bir düşman varsa otomatik olarak siz normal saldırınızda ona headshot vurabiliyorsunuz. Mesela düşünün yürürken gidiyorsunuz vesaire. Rakibiniz geliyor, sizin tuzağınıza çarpmış. Direkt pasifinizle birlikte daha fazla vurabiliyorsunuz. Ardından belki sizin pasifiniz kendiliğinden gelmiştir büyük ihtimalle. Ondan dolayı da bir daha üzerine tekrardan şey falan vurabilirsiniz. Öyle. Şimdilik 6 tane şampiyona yeni güncellemeler geldi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ya da kanala abone olmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz çok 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 teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.